Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Evet arkadaşlar, bugün DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Instagram'ım çok yoğun oluyor, dönüp bakamıyorum ama WhatsApp'tan bana dönüş sağlayabilirsiniz. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Linkleri bıraktım. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma da bakım yapmaktayım. Evet, bugün DURUGÖRÜ su falımızda şimdiki zaman, gelecek zamana bakacağız. Geçmiş zamanla işimiz yok. Geçmiş geçmişte kaldı. Şimdiki zaman ve gelecek zaman demek istiyorum bugün. Çünkü geleceğinizi ben çok güzel bir şekilde enerjilerini alabiliyorum. Fakat sizden tek bir ricam, enerjilerinizi yüksek tutun lütfen. Beni dinleyen arkadaşlarım, şimdiden çok teşekkür ediyorum destek ve yorumlarınız için. Güzel bir dilek kağıdımızı hazırladım. Şöyle göstereyim. Evet, Arapça yazdım gördüğünüz gibi. Arapça ile başlamak istedim açılımımıza. Daha net, daha yoğunlaşarak bakacağımı da daha çok inanıyorum tabii ki. Evet, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğen butonuna basarsanız da ayrıca mutlu oluyorum. Artık ben başlıyorum arkadaşlar. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum. Dilekler tutulsun lütfen. Evet. Güzel bir şekilde yoğunlaştım. Şöyle tütsümüzü de gezdireceğim. Niyet tutan herkese gelsin. Şifalandırma yapıyorum şu anda. Elimdeki adaçayı tütsüsüdür. Üzerinizde bulunan tüm negatif enerjilerin, üzerinizde bulunan tüm büyülerin, blokajların yok olmasına dair alın ve kabul edin. Şafi adıyla şifalanın inşallah. Bundan sonraki süreçte de hiç kimse size hiçbir şey yapamasın. Şöyle size doğru da getireyim. Güzel güzel. Evet. Alın ve hanenizde kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, ben artık başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Tütsüyle ellerimi güzel bir şekilde de yaktım. <laughs> Evet, başlıyoruz artık. Arkadaşlar, dediğim gibi enerjilerinizde biraz düşmeler net bir şekilde görünüyor. Enerjileriniz düşmüş ve bu enerjilerinizin düşmesinde sebebi olan kişiler var. Sebebi olan olaylar var.
Evet, ben burada ilk önce eşiyle alakalı şimdiki yaşamınız arkadaşlar. Eşiniz şimdi bir insanla birlikte olduğunu görebilmekteyim. Eşinizin şu anda birlikte olduğu kişi gerçekten birkaç kişiyi de ayırmış olan bir insan. Hani böyle kara kedi gibi diyebilirim. Kendi çıkarları doğrultusunda insanların yuvasını yıkan bir insan diyebilirim. Evet, şu anda çok sevimli görünüyor olabilir ya da çok iyi bir insan olarak görünüyor olabilir eşinize. Ama benim burada baktığım kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla tabii ki de duru görüme dayanarak arkadaşlar bu insan çok fazla maddi manevi zararlar verecek. Ve bu maddi manevi zararlar vereceğinden dolayı şu anda kendisini gerçekten yapmak istediği bazı şeyleri alana kadar, almak istediği bazı şeyleri elde edene kadar kendisini pürpak olarak ifade ediyor. Ama hiçbir şekilde eşinizin tanıdığı gibi bir insan değildir kendisi. Çok kişiyi dolandırmış, çok insanlarla çok affedersiniz ama birlikte olmuş ya da çok insanların yuvasını yıkmış ve yoktan yere yıkılan bu yuvalar bir daha da birleşmemiş olarak görünüyor. Kendisi biraz böyle seri bir insan olarak görünüyor. Hiç durağan değildir. Aktif halde insanların canını yakabilen bir insan ve ismin içerisinde ya da soy isminde A harfi, E harfi, N harfi, S ve M harfi net bir şekilde görebilmekteyim. Bir tanesi bile varsa alın, kabul edin lütfen. Eşiniz hiçbir şeyini almadan çekmiş gitmiş evden. Bir daha da evet konuşmamışsınız, görüşmemişsiniz. Konuştuğunuz zamanlarda ise kalp kırmış, hüsrana uğratmış ve sizi imkansızlıklarla sınamış olarak görünüyor. Şu anda hiç kimseyi gözü görmüyor bu insanın. Yani eli kolu bağlı, sanki o insanla birlikte olması gerekiyormuş gibi düşünüyor. Çünkü üzerinde bir papaz büyüsü olduğunu da söyleyebilirim eşinizin. Eli kolu bağlı ve bir blokaj altında kendisi. Evet. Size karşı cimrileşen eşiniz karşı tarafa karşı çok cömertleşmiş, haddinden fazla cömert olarak davranıyor ve elinde avucunda neyi var neyi yoksa gidecek ve siz geri döndüğünde de bu insanı kabul etmeyeceksiniz. Siz de yol vereceksiniz açıkçası. Yani düşen bu kişiye bir tekme de siz vuracaksınız. Ama hak etmiş, hak ettiğini de alacak sizden, emin olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu insan bize tekrardan geri dönecek mi ya da bu insan geri döndüğünde nasıl şeylerle karşılaşacağız, ne gibi olaylar ile karşılaşacağız derseniz, evet bu insan çok pişman, gözyaşları dökerek, egolarını tamamıyla yerle bir ederek, havası sönmüş bir şekilde bu sefer bencil değil, sizi düşünerek gelecek olan bir insan olduğunu da görebilmekteyim. Net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Yani bu diyecek ki son bir şans gerekiyor bana, artık aynı hataları yapmayacağım. Sizin gönlünüzü almaya çalışacak ama yok artık olmayacak yani bu iş.
Size çünkü bir değil iki değil bu hatası, birkaç tane hatasını da görebilmekteyim. Çünkü hemen kanıyor, hemen inanıyor bu insan. Evet, devam ettiğimde bekar olan arkadaşlar, ex partnerleri bekleyen sevgili dostlarım sizler için sesleniyorum. Eş için baktım. Şimdi ex partnerler için söylemek istiyorum. Arkadaşlarım, sevgili dostlarım, güzel giden bir ilişkiniz varmış. Evet, görünüyor. Evlilik yolunda giden bir ilişki, ailelerin bile tanıştığı ya da siz karşı tarafın ailesini tanımışsınız, o da sizi tanımış. Yani herkesin her şeyden haberi var aslında. Ve bir sekteye uğramışlıklar görebilmekteyim burada. Bir sekte görünüyor. Şimdi bu insanın ailesi sizin yüzünüze gülmüş ama arkanızdan da dedikoduları bir güzel yapmış, gıybetleri yapmış. Artık demiş hani olay sende, sen biliyorsun nasıl yapman gerektiğini ya da devam edecek misin, etmeyecek misin? Şimdi sinek mide bulandırır arkadaşlar. Küçüktür ama mide bulandırır biliyorsunuz. Bir insan bir insanın arkasından bir şeyler konuşursa <clears throat> o kişi mi acaba der. Ve bu yüzden de biraz böyle sekteye uğramışsınız. Güzel giden bir ilişki birdenbire bitmiş. Karşı taraf hiçbir şey söylemeden gitmiş olduğunu görebilmekteyim. Bu kişi biraz böyle çapkın bir insan. Evet. Eril ve dişil tüm dostlarım sizler için söylüyorum. İlla ki çapkınlık erkeklere mahsus değildir. Bayanlarda da tabii ki çapkın olan kişiler var. Şimdi şöyle demek istiyorum. Bu insan biraz çapkın. Sizden ayrıldıktan sonra başka bir insanla başlamış ya da başlayacak olduğunu görebilmekteyim. Siz zannediyorsunuz ki evet o insan yüzünden, şu araya giren kişi yüzünden bir ayrılık yaşamışsınız. Ama halbuki değil arkadaşlar. Asıl neden aile olarak görünüyor. Ya sizin haberiniz yok, fotoğrafınızı gösterdi ya da bilmiyorum bir şeyler bir şeyler olmuş arada ama ailevi bir sıkıntı olduğunu da görebilmekteyim. Evet. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu başka bir çift de olabilir, anlatacağım. Çok fazla maddi güç olarak düşüklük yaşamışsınız arkadaşlar. Maddiyatla alakalı çok fazla bu insan sizleri sömürmüş olduğunu görebilmekteyim. Maddi ve manevi olarak çok fazla giderleriniz olmuş. Çünkü bu insan sizinle ciddi olduğunu düşünmüşsünüz. Aslında bu kişi çok politikacı ve hilekar, yalancı bir insan. İnsanların böyle duygularıyla oynayabilen bir kişi. Kendisi asla hiç kimseyle ciddi düşünmeyen, bağlılık problemi olan bir insan ve bazı zamanlarda şizofrene bağlayan, bir gün iyi bir gün kötü olan bir insan. Yani siz buna maddi olarak destekte bulunduğunuz zaman sizden iyisi yok. Ama kestiğiniz zaman Sizden de kötüsü yok arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, iş yerinde, eski iş yerine dönecek olan arkadaşlarım var ise, eski iş yerine tekrardan geri dönmek isteyen daha doğrusu. Arkadaşlar bir mahkeme görebiliyorum. Eğer varsa öyle bir şey. Mahkemeyi kazanacak ve tekrardan geri döneceksiniz iş yerinize. Size tazminat mı yoksa iş mi diye sunacaklar. Siz işinizi seçeceksiniz. Burada öyle görünüyor. İşsiz olan arkadaşlarım, sizlere sesleniyorum. Bir akraba vasıtası ile bir işe başlayacaksınız ve bu işte kalıcı ve güzel bir eleman olacaksınız. Evet, bol para ve bol rızık net bir şekilde görünmekte. Rüyalar karışık. Evet, rüyalar karışık fakat içerisinden çıkamadığınız rüyalar, etkisi altında kaldığınız hafif ürkütücü, biraz da haberci rüyalar olarak görebilmekteyim. Dediğim gibi o gün de çıkmıştı. Karışık rüyalar, karışık ortamlar, değişik mekanlar, değişik insanlar, tanımadığınız yerlerdesiniz. Ruhunuz dolanıyor sevgili dostlarım. Evet. Bu bir bilinçaltı karmaşasından kaynaklanmaktadır ve sizin asıl şunu sormanız gerekiyor. Bu rüyaları görmemin sebebi nedir? Evet sevgili dostlarım, bu rüyaları görmenizin sebebi bilinçaltınız çok fazla karmaşa olduğunu söyleyebilirim ve taş çakrada tıkanıklıklar olduğu için kafa karışıklığı, zihin bulanıklığı ve değişik değişik figürler görebilirsiniz. Bunlar gayet normal. Bu normalde beklenir ki 1,5 ya da 2,5 hafta içerisinde son bulması. Bu çok fazla uzun sürmez bu dönem. Evet, bir aile büyüğü ile birlikte tartışmalar görebiliyorum arkadaşlar. Bir tartışma yapacaksınız ve bu tartışma neticesinde sırt sırta dönecek ama çok da üzüleceksiniz. Gözyaşlarınız var. Sizi anlamadığını da düşünebilirsiniz. Sonradan tekrardan barışılacak, emin olabilirsiniz. Evet, görebildiklerim bunlar arkadaşlar. Net bir fal bakmak istedim sizlere. Şimdiki ve gelecek zamanla alakalı güzel bir açılım yapmak istedim. Umarım ki beğenmişsinizdir. Umarım ki soru işaretlerinizi aydınlatabilmişimdir. Güzel bir açılım olduğuna inanıyorum. Garantili en azından arkadaşlar. Kolektife niyet aldığım fallarım devamlı garantilidir. Alın ve kabul edin lütfen üstünüze. Evet, bireysel açılımlarda hepinizi bekliyorum. Yurt dışı ve yurt dışı tüm arkadaşlarım gelebilir. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlarım.